Yaylanın çimenine oturdum iki saat Aldı beni bir merak, ne tutular ne kağıt Ne oldu sana aklım, niye daldın derine Koyamazsın kimseyi sevdiğinin yerine Koyamazsın kimseyi sev. Sabah rüzgarı yağmur ile karışık Benim dertli gözlerim ıslanma alışık Ah duman kara duman halarsın meravundan Götür sevduğum yare tut sana kollarımdan Götür sevduğum yare tut sana kollarımdan Derdu Ben de gülmek isterdim ey gözlerim dolmazsan Beddua edeceğim bu suyun kurusun Söyle sana bu aşık hangi yoldan yürüsün Söyle sana bu aşık hangi yoldan yürüsün Karşıya çimeleri Derdumden türkü derim Ellerde nur huyu var Yaylanın çimenine Yattım uyuyamadım Yar senden başka seni Gönlüme koyamadım Yar senden başka seni Gönlüme koyamadım Yar senden başka seni Gönlüme My